Bira kaldı mı?
Uzun bir yol oldu.
Daha uzunlarını görmüştüm.
<clears throat> Emin ol görmemişsindir. Gideceğimiz yerin bu kadar uzak olduğunu söylemeliydiniz.
Vıdı vıdılarınızı aldırmamaya çalışıyorum ama uzak olduğunu bin kere söyledim size.
Evet söylemişti.
Çocuklar işemem lazım.
Dejavu.
Ne?
Sanırsam bu sahneyi bir yerden hatırlıyorum. Çocuklar gayet ciddiyim.
Yolculukta bira içilmemesi konusunda bilgi edinmeniz gerekiyor sanırım.
Güzel bir koruluk. Buraya yapabilir misin?
Dur dur.
Hasta mısın nesin ya?
Celil!
Celil! Hey! Buraya gelin! Bu ne be?
Sanırım mekanımızı bulduk.
Güçlü kollar, çadırı getirmeme yardım edin. Prensesin yatak saati. Çocuklar bu yaz boş geçmemeli. Bir şeyler yapmalıyız.
Nasıl bir şeyler?
Tatil gibi mesela.
Ha, dört yıldızlı bir otel bulalım da hepimize birer yıldızı girsin.
Salak, dört yıldızlı otelde doğdun sanki. Alacağız çadırımızı malımızı, takılacağız birkaç gün orada burada.
O süper fikir. Ben de arabayı ayarlarım. Hem de malı alırım.
Süper, ben de çadırı ayarlarım.
Çok eğleneceğiz.
Oh be, işte hayatta yaban ben.
Abartma oğlum, hiç mi pikniğe çıkmadın?
<laughs> Ne pikniği oğlum, adam doğal ortamına kavuştu. <laughs> Ayı.
Ha ha.
Aa, yalan mı? Sevişirken geğiren bir tek sensin.
Sevişmek midemde gaz yapıyor, suçlu ben miyim? Peki suçluyum.
Dışa vurumsal bir senfonik geğirme töreni desek seni daha iyi anlatamayız Necmi'ciğim.
Susun efeler.
Bu kadar alıngan olduğunu bilmiyorduk.
Ee, çocuğun zaafları var.
Zaaflarını mı kullanıyorum sence?
Bizi kullanıyorsun.
Öyle mi Bay Çok Bilmiş? Bugün bayan sol elinizi kullanın da görün o zaman.
Şımarık velet.
Küçük bir gezintiye kim evet diyecek?
Ben.
Ben de varım.
Bu ormanda yalnız kalmak istemiyorum.
Bu orman içimi ürpertiyor. Sanki sürekli takip ediliyoruz.
Arkanda ben varım.
Sanırım aynı his bende de var.
Olmasa şaşardım zaten. Neredeyse kakanız bile aynı anda gelecek.
Eminim ki birlikte ölürsünüz.
Geri dönelim, hava kararacak.
Ağaçlar canlı olabilir.
Yeter abi, abartma.
Tamam korkak işte, artık geri dönelim.
Büyük lider konuştu.
İpek.
Ne var?
Aklıma tekrar ne var biliyor musun?
Nedir?
Şu senin kolye, göğsündeki. Yusufçuk. Bir anlamı olmalı mı?
Belki bir hikayesi vardır.
Belki de sadece bedavadır.
Canınızın istediğini düşünün ama benimle ilgili şeyler hakkında peşin hükümlerde bulunmadan önce bir kez daha düşünün.
Yine bir şeyler geveliyorsun sen.
Belki de.
O zaman bize de paylaş.
Yusufçuk günahkar tanrıça Aten'in sadık askerlerinden biriydi. Tamun'un ordularına karşı savaşında askerlerini yönlendirdi. Tanrıça Ate kendini savaşın galibi ilan edecekken Tamon Yusufçuk'a iki kanat daha vererek Ate'ye karşı isyanı zorladı. Evrenin en çevik ve güçlü yaratığı olan bu Yusufçuk, Ate'yi ateşten kulesine hapsetti ve ordularını da Tamon'a kattı. Böylece evren günahkar tanrıçanın himayesinden zalim tanrı Tamon'un ellerine geçti.
Kim anlattı bunu sana? Gandalf mı?
Yusufçuk sadece kendini güçlü hissettiği insanlarla birlikte olmak ister.
Kim? Sen mi güçlüsün?
Bilmiyorum ama Yusufçuk benden kaçmak üzere. Bilin ki Yusufçuk'la birlikte bir gün havalanırsak hala güçlü olduğum içindir.
Ne oluyor be? İğrenç kız.
İlginç birisin. Bazen seninle neden çalıştığımı anlamıyorum.
Sadece benimle mi? Bence insanların ölümlerini hızlandırmaktan azalıyorsun.
Öyle bir şey olsaydı daha kalitelisini satardım.
Burada dört gencin bir sene aç kalmaları yatıyor abiciğim. İyi tart onları.
on dakika.
Nereden çıktı abi o? Her ihtimale karşı abi.
Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden.
Ne oldu lan gene?
Ne olacak lan orospu çocuğu? Hamileyim hamile.
Ups, kötü haber.
Sakin ol İpek.
Neyine sakin olayım ha neyine?
Olmak zorundasın.
Böyle olmak zorunda değildi.
Ama oldu peki, emin misin? Tamam, yarın ilk iş geri dönelim ve bu meseleyi halletmeye çalışalım. Seni seviyorum ve bu durumu ne olursa olsun değiştireceğim.
İpek, o kayıp.
Ne diyorsun lan?
Ne tarafı?
Ben soldan gidiyorum.
Hey!
Ha siktir. Kız kendini asmış be.
Manyaktı zaten. Yardım et indirelim.
Ne yapacağız abi?
Bu malla, bu kafalarla ambulansa haber veremeyiz. Yarın olmalı.
Sanırım böyle yapıyorlardı. Ahmet dur!
Bırak onu. Kafayı yemek üzere o da. Bir cesetle daha uğraşamayacağım.
Sanırım böyle. Ahmet dur! İpek! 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 İpek.
Necmi! Necmi Ahmet. Gitmiş.
Of gelir.
İpek'i de almış.
Ha siktir. Gerizekalı çocuk.
Celil!
Ne var?
Burada bir şey var.
Buradan gitmiş olmalı.
Umarım açıktır.
<laughs> Belki toplantıdır.
Buradan dönünce arkadaşlığımızı gözden geçireceğim, emin ol ki.
Bırakma beni Necmi. Bırakma beni ne olur. Oha be abi. Ne iğrençsin.
Ölüyor. Ölüyor sarılmış.
Ahmet. Ölü sevici olduğunu bilmiyorduk abi.
Abi iyi misin?
Sizin yüzünüzden. Sizin yüzünüzden.
Ne? Ne bizim yüzümüzden? Artık biz sizin yüzünüzden daha duymak istemiyorum.
Siz öldürdünüz onu.
Bana bak abi, ben kimseyi öldürmedim. Bu boku yediysek hep beraber yedik.
Hem sevişirken iyiydi. Eminim ki çocuk da sendendir. Korumaya zırvalık derken düşünecek.
Ne haber, nasıl gidiyor?
Arkasından itirince biraz ilerliyor gibi.
Her şeyle dalga geçmek zorunda mısın? Sana bir hediyemiz var.
Mis?
Evet biz. Bunu sana hediye etmek istiyorum. İkimize ait ikinci bir şey daha olsun.
Bizim mi? Bunu nereden çıkardın bayan çok bilmiş? Hediyeni bir çocuğunu almayayım. Bir başkası üzerine kalmak zorundasın. Ayrıca başkası üzerine kalmak istiyorsan daha büyük bir hediye seçmelisin.
Celil, neden hep buraya geliyoruz? Seni buraya bağlayan ne? Çok mu seviyorsun?
Evet. Hem de çok.
Madem öyle, çok sevdiğim bir yerde çok sevineceğim bir haber vereyim sana.
Ne? Neymiş o bakalım?
Sıkı dur. Hamileyim. Hayatım, ne oldu? Yoksa sevinmedin mi?